Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle güzel bir manzara resmi yapmayı umuyorum. Boyalarım var burada. Fırçalarım. Bir ıslak peçete, kuru peçete ve paletim. Palet olarak bir yoğurt şeyini kullanıyorum, kapağını. Çünkü paletim henüz gelmedi. İlk başta tuvalimizin, tuvalimize astar atıyoruz. Hem yüzeyinin pütürlü olmasından dolayı hem de üzerine boya attığımız zaman o boyanın renk geçişi yapacağımızdan dolayı bu boyanın daha yayılmasını yayılması için ilk başta astarımızı beyaz boyanın beyaz boya ilk başta beyaz boyamızı döküyoruz. Biraz. Siz daha fazla dökün çünkü ben bunu biraz astarlamıştım demin. Videoyu çekemedim ama astarladım. Sonra biraz su alıyoruz. Ve bu boyayı ilk başta enlemesine, sonra da boylamasına güzelce yayıyoruz. İlk bu tuvalimi güzelce astarladım. İlk başta enlemesine, sonra da boylamasına hiçbir fırça izinin kalmamasına dikkat etmelisiniz. Ki tuvalinizin arkasına böyle fırça izleri olmasın. Kim tuvalinde fırça izi olsun ister ki? Ben tuvalimi dik kullanmak istiyorum. İsterseniz siz yan da kullanabilirsiniz. Böyle şuralarda dağlar, böyle yeşil bir alan, burada ağaçlar, orman, dağ falan çizmek istiyorum. Başlayalım. İlk başta gökyüzünü yapacağım. E, paletime biraz mavi boya kullanmak koyuyorum. Böyle açık bir gökyüzü olsun. Bulutlar olur. Şirin bir gökyüzü yapalım. Sonuçta ben çiziyorum. Tüm resim mükemmel olmak zorunda değil. Her sanatçının kendine özel, kendi yeteneğine, kendi görüşüne uygun resimler yapmalıdır. Yani hiç kimse, hiç kimsenin aynı resmi yapmak zorunda değildir. İsterseniz siz ağacı yana doğru yaparsınız, isterseniz ben diğer yana doğru yaparım. Herkesin kendi görüşü. Gökyüzünü böyle bir renk yapmak istiyorum. Çarpı işaretleriyle ki boya daha güzel yayılsın. Çok şirin bir gökyüzü olacak. Çünkü ben çiziyorum. <laughs> Şaka yaptım. Öyle usta bir ressam değilim. Kendi çapımda küçük şirin tatlı resimler yapmaya çalışıyorum. Beşinci sınıfta resim yapmaya başladım. Şu an on birinci sınıfta geçmek üzereyim. Covid on dokuz nedeniyle bu sıkıcı günlerde siz de benimle birlikte resim yapabilirsiniz ya da başka beğendiğiniz sanatçılarla birlikte. Kendi görüşünüz, istediğinizi yapın, istediğinizi söyleyin. Sonuçta sizin hayatınız.
Şöyle yine de bir kalemimle taslağını çiziyorum. Şöyle şuralarda dağ olsun diye. Şu, şu dağları da boyamayalım çünkü. Kim ma- mavi dağ olmasın sonuçta. Çok tatlı bir gökyüzü oluyor. Ben bu gökyüzünü boyayayım sizinle sonra. Gökyüzünü boyamayı bitirdim. İsterseniz siz mavi yapın, isterseniz pembe yapın. Sonuçta sizi yargılayacak kimse yok. Bu sizin resminiz, sizin özgürlüğünüz. Ve telefonum düşüp düşüp duruyordu. Tamam, galiba oldu. Bu benim ilk videom. O yüzden fazla konuşmam güzel olamayabilir. Evet, biraz pelteyim, gülebilirsiniz. Sorun değil. Ben gökyüzümü açık bir mor şeklinde, açık bir e, gökyüzü değil de dağlarımı mor yapmak istiyorum. Çünkü neden olmasın? Dağımı şu patlıcan morunun beyaz ile karışımını, karışımı ile yapacağım. Birazcık şuraya mor döktüm. Biraz beyazla karıştıracağım. Gelirse boya tabii. Böyle tatlış bir renk elde etmeyi umuyorum. Yine fırçanızı güzel temizleyin çünkü herhangi bir renk, bunlar açık bir renk tonu elde ettiğimizden dolayı rengin yapısını ve yapısını değil de rengini bozabilir herhangi bir koyu renk. Karıştırıyorum. Yani. Ben bu rengi biraz daha açık yapmak istiyorum. Tam böyle mor değil de böyle hafiften küçük, küçüğümsü bir mor istiyorum. O yüzden şurada biraz daha açacağım. Umarım görüyorsunuzdur. Umarım renkleri güzelce edebiliyorsunuzdur görüp. Şuralarda ben bu dağları yapayım. Ondan sonra videoyu tekrar başlatayım. Donduruyorum şu anda. Üç tane dağ olacak. Böyle renkleri açıktan koyuya doğru giden per- perspektif yaratmayı düşünüyorum. İşte o yüzden burası en büyük dağımız ve burası arkadan görünecek. Diğer dağlarımı da yapayım. Kimsenin sizi resminiz hakkında yargılamasına izin vermeyin. Sonuçta bu kendi görüşünüz, kendi tuvaliniz, kendi özgür düşünceniz olması gerekiyor ki güzel olsun. Başkalarının düşüncesi değil, kendi düşüncenize önem verin, düşüncenize. Bir de videolarda konuşayım mı bilmiyorum. Konuşmamı ister misiniz?
Belki bu videoyu paylaşmayabilirim. Öyle çünkü karantinada canım sıkıldı. Yaklaşık bir haftadır pandemiden dolayı dışarıya çıkmıyorum. Henüz çünkü birinci dalga bitmiş durumunda değil. İnsanlarımız tedbirli olmak zorundadır. Yani çünkü bu bizim ülkemiz, bizim vatandaşlarımız. Hepimizin bir ailesi olduğundan dolayı herkes kendini önce bir başkasını düşünmelidir ki bu ülke gelişsin ve pandemiden dolayı korunsun. Kendinizden önce başkasını düşünün. Hayvanlarda da öyle. Mesela şu anda hayvanlara falan zarar veren insanlar var ve Çin'e tekrardan, Çin'de diyorum, hala uslanmadılar. Hem virüs yayıyorlar hem yine uslanmıyorlar. Köpek yeme festivali başladı. Bu ne kadar acınası bir durum değil mi? Onlar bizim şu anki belki çoğumuzun evinde evcil hayvanları var. Neyse, konuşmak istemiyorum. Sonuçta bu bir resim videosu. Dağlarımı yapmayı bitirdim. Şimdi bu dağların ayrıntılarını ekleyeceğim. Ayrıntılarla daha güzel olacağına eminim. Umarım olur. Yani sonuçta ben bir acemi sanatçıyım. Öyle çok harika bir resim yapmayı beklemiyorum. Hani kış mevsiminden bitiminde böyle hafiften dağlarda karlar kalır ve tamam erimez ya yüksek noktalarında. Öyle bir izlenim yaratmak için hafiften beyaz ekledim. Böyle oldu. Ve şurada yeşil alanlı olacak. Buradan böyle ağaçlar çıkacak. Acaba bu yeşil çok merak ediyorum. Çünkü rengi o kadar tatlı duruyor ki o yüzden bu yeşille boyayacağım. Paletime sıkmayayım. Paletime mi sıksam? Paletime mi buraya mı sıksam? Buraya sıkacağım. Ha, biraz. Yeterli olur bu. Biraz da ım, koma, koyu yeşil eklesem mi? Ekleyeyim, ne olacak? Ben de koyu yeşil ekleyeyim. Şöyle blup diye. Ben bu çimeni yapayım. Geri devam ettiririm. Böyle yeşil alanımı bitirdim. Böyle çok tatlı bir yeşil alan oldu. Zaten bu uzaktan görünüyor. Şöyle dibinden. Mesela şöyle uzağa bakıyorsunuz. Uzakta böyle bir yer görüyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Buraya böyle çıkan ağaçlar yapacağım. Ve birkaç şey söylemek istiyorum. Şu an Amerika'da ırkçılık yapılıyor. Hatta dünyanın çoğu yerinde ırkçılık görebilirsiniz. Neden böyle bir şey yapıldığını anlayamıyorum. Sonuçta onlar insan değil mi? Ten rengi diye onların görüşleri, düşünceleri olamaz mı? Sadece ırkçılık konusunda da ayrım yapılmıyor. Farklı şeyler konusunda da ayrımcılık yapılıyor. Mesela Kürt, Alevi, ya din, ırk. Mesela ister insan Yahudi olur, ister Müslüman olur, ister Hristiyan olur. Bu insanların farklı olduğunu göstermez. Dünyada sadece iki çeşit insan vardır. İyi ve kötüler.
Yani insanların birbirine ayırmaması lazım. Herkesin arkadaş veya dost olmasa bile herkesin birbirine saygı duyması gerekiyor. Ki onlar da sana saygı duysun. Şöyle bir ağaç çizdim ama ben bu ağacı fazla beğenmedim. Ama yine de ben çizdim. Güzel gibi duruyor. Bilmiyorum orada nasıl görünüyor da sizin düşünceniz neler. Neyse hadi devam edelim. Böyle üç dört beş tane ağaç çizeceğim. Şöyle şuralara çiçekler çizeceğim. Umarım güzel olur. Sonuçta olsa ben acemiyim. Öyle harika bir resim yapmayı beklemiyorum. Bir ağaç daha çizdim. Yani normal oluyor. Orada nasıl görünüyor bilmiyorum tam olarak. Ama güzel oluyor gibi. Gibi yani. Gibi. Ağaçlarımı bitirdim. Böyle şirin küçük bir resim oluyor. Şimdi şuraya bazı çiçekler çizeceğim. Böyle buralara çizdim ama kamerada görünmüyor galiba. Umarım güzel bir video olur. Güzel bir video olmasa da yani olmasa da olur.